Merhaba sevgili dostlar. Tekrardan Muhabbet Kuşu Bahçem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu gene ilgili videonun altında bir arkadaşımızın bize iletmiş olduğu "Abi bakım planını bizlerle paylaşır mısın?" sorusu olmuş. Bakım planını bir çizelge halinde paylaşmamızı rica etmiş. Sevgili kardeşim, bakım planını bir çizelge olarak sizlerle paylaşmayacağım. Fakat gün aralıklarıyla beraber bunu size anlatacağım. Böylelikle kendi planınızı bugün aralıkları dahilinde kendinizin oluşturmasını daha yararlı bulduğum için bu şekilde bir yol izlemeye karar verdim. O yüzden gün aralıklarıyla beraber ben nasıl uyguluyorsam size anlatacağım. Siz de planınızı ona göre çıkartabilirsiniz. Rutin bir plan olacak arkadaşlar. Çok kafa karışıklığına, matematiksel işlemlere gerek yok. O yüzden böyle kafanızı çok karıştırmayın. Tabii ki e, yavrulu takımlardaki mama günlerini çoğaltabilirsiniz. Yaz ayı geldiği için programın içinde e, elektrolit de var arkadaşlar. E, dediğim gibi çok fazla kafayı karıştırmadan e, bu işlemi sizlere e, anlatacağım dostlarım. Şöyle bir bakıyorum. Evet. Mama e, plandaki e, mama konusuna geldiğimde onu da en son arkadaşlar ya da programın içinde size daha detaylı bir şekilde e, anlatmak istiyorum. Zaman yeterse eğer. E, o şekilde yapacağım dostlar. E, ben size sadece e, temelden bahsedeceğim. Dediğim gibi geri kalan ürünleri siz istediğiniz günlere e, yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Konuya geçmeden önce bir e, dipnot olarak da e, bir arkadaşım hangi mamayı kullandığımı sormuş. E, cevap vermiştim e, videonun altında fakat e, arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim kuşlarıma kullandığım mamayı e, sizin kuşlarınız yemeyebilir. Sizin kuşlarınızda kullandığınız mamaları da e, benim e, üretimhanemdeki kuşlar yemeyebilir. Tabii ki bu hiç yemeyecek anlamına gelmez. Ara, e, alıştıra alıştıra arkadaşlar e, yeni gelen mamayı kuşlarınıza yedirebilirsiniz. O da nasıl olur? Her zaman verdiğiniz mamadan vazgeçtiyseniz eğer yeni mamadan bir kısım, önceden kullandığınız bir mamadan bir kısım koyduktan sonra alıştırarak kuşlarınıza yedirmeye alıştırabilirsiniz arkadaşlar daha doğrusu. Evet, şimdi bakım planına gelecek olursak dostlar. Ben dediğim gibi size gün gün söyleyeceğim, buradan da bakayım kaçırmamak babında. Evet dostlar, şimdi on günde bir probiyotik veriyorum arkadaşlar ben kuşlarıma. Her yani bir ayın içinde her on günde bir e, probiyotik veriyorum ve probiyotik verdikten sonra da hemen arkasına ertesi günü de taze su veriyorum arkadaşlar. Bu programda size söylediğim e, bu programda en önemli hususlardan bir tanesi sulukların her akşam toplanıp sabahleyin verilmesi arkadaşlar. Çünkü suluktan yapacağımız uygulamalar da içinde mevcut olduğu için ne yapıyoruz? Her akşam sulukları topluyoruz. Ee, sabahleyin de kuşlarımızın e, kafesine takıyoruz arkadaşlar. Bu rutin olarak her gün arkadaşlar değişecek. Suluklar her gün toplanacak arkadaşlar. Evet. Ne dedik? on günde bir arkadaşlar probiyotik veriyorum. Probiyotiği bugün verdiysem yarın kesinlikle arkasına taze su veriyorum arkadaşlar. Haftada bir gün Tolemin Forte ya da Gervit kullanıyorum. Siz ister Tolemin'i seçin, isterseniz Gervit'i seçin. Ben haftada bir günde e, Tolemin Forte veriyorum arkadaşlar. Haftanın üç günü mama veriyorum. Mamalarımda e, yumurtayı üç günde bir gün kullanıyorum. Diğer geri kalan günlerde normal mamamı yapıyorum arkadaşlar. Haftada üç günde e, mama kullanıyorum dostlar. on beş günde bir elma sirkesi kullanıyorum. E, on beş günde bir elma sirkesi kullanıyorum. on on iki günde bir arkadaşlar kolistop veriyorum kuşlarıma. Tabii ki e, kolistopu verdikten sonra hemen arkasına probiyotikle bağlıyorum ve daha sonraki gün taze suyla devam ediyorum arkadaşlar. Ayda bir e, soda veriyorum dostlar. Maden sodası ayda bir kere. Onun da nasıl verildiğini e, diğer videolarımda anlatmıştım. Gene burada lafı geçmişken söyleyeyim. E, sodanın gazını çıkarttıktan sonra, hepsini iyice çıkarttıktan sonra yüz mililitre bir suluğa yarım soda, üstüne de su ekleyerek e, arkadaşlar ayda bir kere bunu veriyorum. Ayda üç sefer arkadaşlar e, tüyler için biyotin kullanıyorum. E, siz de e, tüyler için bunu kullanabilirsiniz. E, tüylerin daha iyi çıkması, tüy dökülmelerine karşı e, biyotin kullanıyorum. Ayda bir sarımsaklı su veriyorum dostlar. E, ve kaçırdığım var mı diye bakıyorum. Evet arkadaşlar, mamaların içinde de sarımsak yağı kullanıyorum. Şimdi gelelim bu mama mevzusuna arkadaşlar. Takımlarınız yavruluysa ne dedik? Her gün mama verin dedik arkadaşlar. Diğer zamanlarda haftanın iki veya üç günü mama kullanabilirsiniz dedik. Ee, ben haftanın üç günü mama veriyorum. Yavrulu takımlarım varsa da e, her gün mama kullanıyorum dostlar. Şimdi mamanın içine katacağınız ürünler.
Şöyle ki mamayı bir gün havuçlu yaptıysanız bir ertesi günü içine işte brokoli, kabak koyun. Bir başka mamanızda e, işte dereotu, maydanoz mama yapın. Yani mamanın içeriğini devamlı değiştirin ki e, hep aynı mamayı yapmamış olun ve kuşlarımız da en azından değişik şeylere alışmış olsun. Bu programın içindeki mamanın içine koyacağınız ürünlerde de arkadaşlar şöyle söylüyorum. Haftanın üç günü mama dedik. Birinci günü yumurtalı mama yaptınız. Bunun içine ee, örnek veriyorum, havuç koydunuz. Daha sonra maya koydunuz. İkinci günkü mamada, haftanın üç günü vereceğimiz ikinci mamada arkadaşlar ne dedik? Yumurta kullanmıyoruz. E, yumurtasız bir mama yaptık. Mevsimin sebzelerinden içine koyduk e, ve ne ekledik? Koksidiyoz için A ve K vitamini ekledik arkadaşlar. Üçüncü mamamıza geldik. Gene mevsim sebzeleri değiştirerek kullanıyoruz. İçine maya ekledik. E, bildiğiniz gibi Refarm'ın setleri var. Refarm'ın setlerini ekledik. E, bu şekilde bir mama yaptık. Dikkat ettiyseniz içerikler hep değişik. Her şeyi aynı, haftanın üç günü aynı şekilde böylelikle mamayı vermemiş olduk arkadaşlar. Mamalarda benim vazgeçilmezim arkadaşlar. Muhakkak mamaların içine ben yulaf, aspur, kafeslerimde asılı olmasına rağmen kuş kumu, kuş toprağı, e, maya, probiyotik, e, toz probiyotik de kullanıyorum bildiğiniz gibi. E, bunları kesinlikle ve daha aklıma gelmeyen e, bunları kesinlikle arkadaşlar kullanıyorum. Sizin de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani mamayı tek bir standartta e, geçiştirmeyin arkadaşlar. E, devamlı değişik şekillerde e, sebzeleri değiştirin ve mevsim sebzeleri olsun dostlar. Tabii ki dediğim gibi yavrulu takımlarınız varsa her gün yapabilirsiniz. Tekrar baştan tekrarlamak gerekirse arkadaşlar ne dedik? on günde bir probiyotik veriyoruz. Arkasına temiz su veriyoruz. Haftada bir gün Gervit veya e, Tolemin Forte dedik arkadaşlar. E, haftanın üç günü mama dedik yavrulu takımlarımıza her gün dedik ve mamanın içeriğini her yaptığınızda değiştiriyorsunuz ve bir gün yumurtalı yapıyorsunuz arkadaşlar. E, mamanın içerisine sarımsak yağı kullanıyorum ve bunları ben e, bu sarımsak yağını tüm e, mamalarımda kullanıyorum arkadaşlar. Sarımsak yağını da e, geçtiğimiz videolarda izleyebilirsiniz. Anlatmıştım size. on beş günde bir arkadaşlar elma sirkeli su veriyorum. on on iki gün aralığında kolistop veriyorum. Kolistopu verdikten sonra arkasına hemen probiyotik bağlıyorum dostlar. on on beş günde bir yaz geldiği için elektrolit, ayda bir soda, ayda üç sefer biyotin, ayda bir sarımsaklı su veriyorum dostlar. Ee, dediğim gibi mama içeriğini de size anlattım. Devamlı değiştirerek kullanıyorum.
Bu gün aralıklarında e, siz hangi ürünleri koymak istiyorsanız e, koyabilirsiniz. Ayrıca bir arkadaşımız bize e, hangi mayayı kullandığımı da sormuştu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben e, Provit maya kullanıyorum. Aynı zamanda A V S'te kullanıyorum. Ee, dediğim gibi mamanın içine vazgeçilmezlerimden gene sağlık tohumu aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Değiştire değiştire bunları kullanabilirsiniz dostlar. Kısaca size anlatmak istediğim bu olayı çok e, böyle kafanızda büyütmeyin dostlar. Siz bakımınızı güzelce yapın. E, bilinçli bir şekilde yapın. İşte mesela bazı arkadaşlarımız diyor ki akşamleyin mama verme. Akşamleyin mama verme. Neden? Neden vermeyelim? Tabii ki yani gece on ikide vermeyelim. Tabii ki bunun aslı sabah vermek. Tabii ki sabah verirseniz daha e, yararlıdır. Ama akşam mama veriyorum yararsız diye bir şey yok arkadaşlar. Siz fark edin, e, farz edin ki sabahleyin kalkamıyorsunuz. Çok ağır bir işte çalışıyorsunuz. Fakat e, muhabbet kuşu beslemeyi de seviyorsunuz. Mama gününüz var. Bir program dahilinde gidiyorsunuz. Mama gününüz var. Sabaha kaçırdınız. E, mama vermeyecek misiniz? Yani bu bana biraz e, ilginç geliyor dostlar. E, birçok arkadaşım var. Akşam yedi, sekiz, dokuzda mama veren ve kuşlar zıpkın gibi. E, yani kaçırdınız mama gününü, ben illa sabah vereceğim diye bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki gece on ikide vermeyin. Ama beşte, altıda, yedide mamanızı verebilir. O günkü o programı e, tamamlamış olabilirsiniz dostlar. Bunu da buradan e, bildireyim. O yüzden e, çok kafanızı bulandırmayın. E, siz ne kadar e, bakım iyi bir şekilde ilgilenirseniz kuşlarınızla e, inanın ki onlar da size karşılığını verir dostlar. Gene e, anlamadığınız, e, kafanıza yatmayan bir şey olursa videonun altında bana e, bildirebilirsiniz dostlar. Tekrardan bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Selamun aleyküm dostlar.